Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz kalın ipimizle ve kalın şişlerimizle son derece kolay bir model yapıyoruz. Simli bir ip kullandım. Şöyle BİM'e gelen bu yumuşacık iplerden. Bu sene gelmiyor arkadaşlar. Geçen sene çok geliyordu. Ben de bayağı bir almıştım. 4,5 numarada şiş kullandım yapımında. Bundan çok kolay hırka yapabilirsiniz arkadaşlar. Kalın iplerle ceket yelek yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz. Kalın iple, kalın şişle. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve anlatımıma başlıyorum. Şöyle şişime 13 tane ilmek attım. Attığınız ilmek sayısı tek sayı olsun arkadaşlar. Hemen çıkarıyorum. Modele başlamadan önce bir sıra bu sırada, bir sırada arka yüzünde düz örerek iki sıranın üzerine modelimi başlıyorum. Son ilmeğimi de düz ördükten sonra şöyle arka yüzünde de yine ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Model çok basit arkadaşlar. Bu örgümüzü fazlalaştırarak lastik yerine kullanabilirsiniz ya da farklı bir lastikte yapabilirsiniz. Ben şimdi bir ön yüzünde bir arka yüzünde birer sıra ördükten sonra modelimi anlatıyorum. Çok da üreyen bir örnek. En son ilmeğimi burada ters örüyorum arka yüzünde. Şimdi örgümü çevirip bu sırada modeli yapmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeği düz olarak örüyorum.
Onun yanındaki ilmeğimizin şöyle arkadaşlar altındaki boşluk var. Oradan batarak ilmeği örüyorum ve şişimdeki ilmeği salıyorum. Arada bir tane düz örüyorum. Yine sıradaki ilmeğimizin altından batıyorum. Bu şekilde örüp şişimden bırakıyorum. Yine bir tane düz örüyorum. Ve yine sıradakinin boşluktan altından batıyorum ve şişimden salıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir tane örüp bir tane altından batıp ilmeği bırakarak devam ediyoruz. Yine başlarken olduğu gibi burada bir tane düz örüp kenar ilmeğimizi de düz örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimiz oluşmaya başladı bile. Kendini göstermesi için ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. İlerledikçe örnek dökülüyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmekten hemen düz örmeye başlıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. En son ilmeğimi ters örüyorum yine. Şimdi örgümüzün ön yüzünde yine örnek yapıyoruz. Bir önceki sırada bir tane düz örüp modele başlamıştık. Bu sırada şimdi modelimizi ilk ilmeğimize yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve yine şöyle altını açıp altından batarak ilmeğimi alıyorum ve şişimdekini bırakıyorum. Sıradakini düz olarak örüyorum. Yine sıradakinin altından batıp bırakıyorum. Bir tane düz örüyorum. Aynı işlemi yaparak yine devam ediyoruz. Sıra sonunda yine en sonuncuya örneğimizi yapıyoruz. Başlarken de bu şekildeydi. Ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi örgümüzün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıp ipimi öne alıyorum, arkaya alıyorum. Ön yüzünde bütün ilmeklerimizi karıştırdım iyice arkadaşlar. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yine en son ilmeğimi ters örüyorum. Ve şimdi yine ön yüzündeyiz. Bu sırada arkadaşlar videomuzun ilk başında yaptığımız gibi kenar ilmeğimizden sonraki ilmeğimizi örüyoruz. Ve onun yanındakine modelimizi yapıyoruz. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor. Ben şimdi kamera arkasında büyük parçamı hazırlıyorum. Nasıl durduğunu görmeniz adına. Bu da arkadaşlar örneğimizin ilerlemiş hali. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model. Yumuşacık. Arka yüzü yine bu şekilde. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.